Herkese merhabalar. Bu bölümde konuklarım var. Birinci konuğum W W F'in bu çok güzel fırın önlüğü. Bugün fırın kullanmayacağım ama sizinle tanıştırmak istedim. Kaşar peyniri var, tereyağı var, susam var, iki tane yumurta var. Ama bunları yapabilmem için birisine ihtiyacım var. Bugün Bengi Kurtcebe'nin şu meşhur susamlı omletini yapacağım. Ama tabii ki bunu Bengi'ye bağlanarak yapacağım. Bakalım ben hazırım, Bengi de hazır mı? Bengi.
Hello.
Bengi! Hello! Ne haber?
İyilik, senden ne haber?
İyi, çayımı içiyorum. Heyecanla senin omletini yapmayı e, bekliyorum.
Ben de şimdi çay demledim. Eve geldim yine. Seni aradım.
Hmm.
Gerçi sen aradın.
Nasıl gidiyor atölye?
Ee, ya birazcık daha tabii artık zayıf.
Hı hı.
Aynen. İşte biz de hayatta kalmaya çalışıyoruz. Buna da şükür diyorum.
Ya senin sanatına hayranlığımı biliyorsun ama bir kere daha burada da söylemek istiyorum. Bengi Kurtcebe pasta şefi filan değil, o bir heykeltıraş, o bir sanatçı, o bir minyatür sanatçısı, o bir kaneviçe uzmanı. Daha ne?
Valla bütün ekibim çok iyi. O yüzden hepimiz beraber yapıyoruz. Tek başıma olsam hayatta yapamam. O yüzden e, bütün kızlar, hepsi de kadın biliyorsun.
Ve bütün ekip, ve bütün ekip. Evet, seni seviyorum. Nereden çıktı bu susamlı omlet?
Valla ben e, Amerika'dayken en çok su- şey e, simit özlüyordum. Maksimum yanında beş altı tane götürebiliyordum. Hep aklımda simit vardı. Geldiğimde de çok simit yedim. Nasıl? En sonunda da yani baktım ki simit gibi olacak. O yüzden de e, şey ya bir gün susam da zaten çok seviyorum. Yani çok güzel bir lezzet. Hani neden olmasın dedim. Şey, e, susa, şey simit alacak zamanım yoktu sabahleyin uyanınca. E, alıp susamı kavurdum. Üzerine içine yumurta kırdım. E, daha sonra ama bunu biraz geliştirdik. Bu sefer bir de e, kaşar rendeledim. Böylece çıtır çıtır oluyor. Kenarına doğru böyle katlayabiliyorsun.
<gasps>
Ve böyle küçük bir lezzet paketçiği diyebileceğim bir şey yapıyoruz.
Haydi bakalım. Sen söyle ben yapayım.
Tamam.
Şimdi iki yumurta, iki yumurta demiştin.
E, bir çorba kaşığı, ya bu arada tabii ki de yani biraz daha evet iki yumurta.
İki yumurta.
Tekne de yapabilirsin. Daha küçük bir tane tek kişilik yapmak istiyorsan, kaloriden de şey yapmak istiyorsan. E, bir tatlı kaşığı şey de olur, susam da olur yani.
Tamam, susam.
Evet, gayet güzel. Önce susamı düşük ısıda kavuruyorsun.
Tereyağı hazırladım.
Tereyağına şu an gerek yok daha.
Ha, direkt susam.
Evet, yağlı ya zaten.
Tavanın içine, tava biraz ısınsın mı?
Evet, ısınsın. Ya bir at içine susamları at, susamlarla beraber ısınsın.
Bekleyelim.
Ama tavayı çok ısıtmamaya çalışıyoruz ki sonra e, kaşarı koyduğumuzda yanmasın kaşar ve hala maka- şeyimiz de makarna aklımda gene makarna. E, şey yumurtamız pişebilsin.
Tamam, şu an bunlar kendince hafif bir renk değiştirecekler.
Doğru.
Doğru.
Kokusunu alacaksın zaten, fındıkımsı böyle kokacak.
Bu susam o kadar faydalı ve o kadar güzel bir şey ki zaten çok haklısın. Bir tek susam pastalarda, böreklerde ya da simitte akla gelmemeli. Yumurtayla bir arada olması, ben bir kere yedim, muhteşemdi ama dedim ki bunun orijinali Bengi'ye ait. Bengi söylesin, bilmeyenler de öğrensin.
Ben salatalara da koyuyorum. Yoğurtlu mezelerin üzerine kızartıp çok yakışıyor.
Hı hı.
Ee, yani çok güzel bir meze gerçekten. Yani meze, mezeler çok şey, hatta bizim grup kafanın hatırlıyor musun?
Ya
Bir tane şey vardı.
ha, Burak'ın neydi o, süzük müydü neydi?
Ee, sumuk diyeceğim gene de sumuk değil abi.
Su mu, süzük gibi bir şeydi. Bu Guru Kafa'nın bir tarifi var. İftarda böyle sizdeyiz yapıyordu ya.
Evet. Aynen şeydi, süzme yoğurt üzerine tereyağı, sıcak böyle onu falan şey yapıp.
Ha?
Çok güzel susam her şey çok güzel bir tat veriyor.
Tamam, senden sonra da Guru Kafa'yı arayalım bari. Bu arada ekip baktı, süzükmüş, doğru. Heh.
<laughs> Sumuk dedim ona.
Sumuk. Ben bir tahin aşığıyım Bengi. Ben Çukurovalıyım biliyorsun. Yani humustan başlayıp taratordan işte e, zatere, onun içine de susam koyuluyor biliyorsun. Ben deliririm. Ama biz yıllarca susamı küncü diyebilirdik.
Ben yani sağlıklı, ben de bir tane brownie yaptım mesela, tereyağı yerine vegan olması için içine tahin koydum. Çok iyi de bir yağ biliyorsun sonuçta.
Öyle mi?
Hem çok lezzetli hem de kıvam veriyor.
Tuttu mu öyle?
Çok güzel.
Ha, tamam.
Çok yakışıyor.
Bengim kuzum bak şimdi bu biraz renk değişti canım.
Tamam, doğrudur. Şimdi onları kenarlara doğru itiyorsun. Bir çember şeklinde.
Simit gibi mi?
Evet. Rendelediğin kaşarları da onların üstüne atıyorsun.
Ha. Bir çember oluşturuyorum.
Evet. Şimdi kaşarını at. Bütün etrafına. Eski kaşar da olur, normal kaşar da olur. Çok güzel oluyor.
Şey, susamların etrafına değil mi? Ortası boş hala.
Doğrudur. Ortası boş kalacak.
Hemen cızırdamaya başladı.
Aynen. Şimdi onun üzerine artık ortasına istiyorsan çok az tereyağı koy. Ve yumurtamızı kıracağız.
Yumurtayı çırpmadan mı kıracağım?
Evet, evet, direkt ortasına kırıyorsun. Sadece böyle beyazların içerisinde daha yoğun olan bölümler oluyor. Onları spatula ile dağıtırsan daha rahat edersin.
Tereyağı atıyorum.
Çok az bir tereyağı koyabilirsin. Yapışmaz tavaya falan da gerek yok aslında.
Tamam, hemen yumurta geliyor.
Evet, ikisini de kır.
Bir. Karıştırayım mı?
Sadece beyazlarını çok, hayır, beyazlarını çok az sadece şey, o böyle hani daha üç boyutlu deniz anası gibi olan yerleri oluyor ya.
Ha.
Onu kırarsan daha çabuk pişiyor.
Patlatayım onları.
Sarısını değil, sadece beyazının o bölümleri.
Tamam. Altı hala kısıkta.
Aynen, süper gözüküyor.
Kaç puan?
Ee, şimdi vallahi Yüz üzerinden yüz.
Ama bir tane sarıyı patlattım.
Ne olacak ya, ben ben çok sarı sevmiyorum zaten. O yüzden bana kalsa ben sadece beyaz yerim.
<laughs> Tamamdır. Seni yerine yerleştiriyorum tekrardan bir dakika. Birazcık daha şeffaf bir saydamlık var. Bir de patlatmalara devam.
O kenarlarını, kenarındaki simit bölümü var ya, altına spatula sokup yumurtaya doğru katlamaya başlayacaksın.
Ha. Şey, rulo gibi mi?
Hayır, böyle mektup gibi böyle böyle. Ortaya doğru katla. Rulo yapma.
Bohça gibi.
Evet, aynen bohça gibi.
Ya. Bengi çok zor.
Evet ama elindeki de spatula değil ki senin.
Bu.
Düzü yok mu bunların, ne güzel.
Ha, düzü işte.
Hayır, böyle dü- yani bütün aletin düz olduğu şeyler daha rahat eder.
Ha, bu kadar şef arkadaşım var. Biriniz de bana düzgün bir şey hediye edin ya. Bu minnacık şey olur mu? Al.
Ederim ben.
Olmaz. Şurada kendimce sizin tariflerinizden bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ha.
E, şey, şimdi yapabildin mi?
Evet. Katladım.
Tamam, aynen katlıyorsun. Ondan sonra da ortası pişene kadar bekliyorsun. Sonra çıtır çıtır yiyorsun.
Oh, başardım. Mektubumu da bohçamı da yaptım. Bir de bir de göstereyim de bir dakika.
E, ben de gittim. Aynen doğru. Müthiş. Eline sağlık.
Doğru dedi. Kayıtlara girsin. <laughs> Çayım da soğumadan Bengi. Ben bunu afiyetle yiyeyim. Canım benim.
Görüşürüz. Öpüyorum.
Yüreğine sağlık, ellerine sağlık.
Bye.
Bay bay. Evet, Bengi Kurtcebe anlattı. Ben onun meşhur böyle canı simit isteyince yurt dışında okurken kendince yaptığı susamlı omlet tarifini, neredeyse simit omlet tarifini yapabilmeyi başardım. İlk denemede bu kadar oldu. İyice pişsin dedi. Tabağımı hazırladım. Keşke bunu bir tur çevirebilsem. Ha? Şöyle. Evet, başardım. Başardım. Hemen hemen bu hafta sonu bunu evdekilere yapmam lazım. Bir şey değil mi? Çok da yani şey değil. Ee, her zaman yaptığın omlet gibi malzemeleri, ekstradan bir malzeme yok. Sadece bir yemek kaşığı susam koyduk. Ama sunumu da lezzeti de bence çok yaratıcı. Artık altını kapatıyorum. Bengi Kurtcebe özel tarifiyle W W F e, fırın eldivenimle ve bize de misafir geldi. Duydunuz zilin sesini. Hazır.